Sevgili dostlar, bugün gene Iğdır yöremizin geleneklerinden olan zencefilli kurabiye hazırlığı yapacağım. Bayram arifesine, bayrama yakınken böyle bir paylaşımda bulunmak ve geçmişi yad etmek istedim. Ve sevgili kıymetli dostlarımla da bu bizim özel bir geleneğimiz olan zencefilli pasta diye tabir ettiğimiz, zencefil çöreği diye daha tabir ettiğimiz kurabiyeyi hazırlamış olacağım sizler için. Ve bu benim özellikle annemin çok çok severek ve çok da güzel yapmış olduğu bir kurabiyedir. Umarım ben de başarılı bir zencefil çöreği hazırlamış olurum sizler için. Biraz dışarıda bekletmiş olduğum 250 gram kadar bir margarin. Şöyle 200 gram diyemeyeceğim. Bu bardak 200 gramdan biraz daha fazla bir şeker. Ve bu pastanın, yani bu zencefil çöreğinin en büyük özelliği bunu iyice iyice krema şeklinde oluncaya kadar eritmek olmuş olacak. Köpürünceye kadar eritmiş olacağız. Ve ben şimdi onun için gerekirse mikserle, gerekirse el yordamıyla bunu yağla şekerimizi eritmiş olacağız. Evet, tam krem şanti kıvamına gelmiş oldu. İyice iyice erittim bunu. Renginde hatta farkındaysanız beyaz beyaz oluştu. Tam köpükleşti. Ve şimdi yumurtanın sadece sarısını beyazından ayırıyoruz. Sadece 2 tane yumurtanın sarısını ilave ediyoruz. Şimdi bundan sonraki işlemimizi elimizle hazırlamış olacağız. Çok az bir masrafı olmayan, maliyeti çok az olan bir güzel bir tarifimizdir.
Şimdi burada ben unumuzu göz kararı doğal olarak koyuyorum. Çünkü yumurtanın kıvamı margarin olduğu için yağın erime durumu, şimdi elimle de yoğuracağım için el ısısıyla da margarinimiz erimiş olacak. Dolayısıyla un ölçüsünü tam verememiş olacağız. Hani dediğim gibi bunun en büyük özelliği yağını iyice şekerle birlikte eritebilmek, yani özleştirebilmek. Şimdi burada benim 2 kaşık zencifilim var. 2 kaşık koydum. Sonrasında bunu ben kontrol edeceğim. Damak tadımıza göre. Hani bazen çoğu kişi az istiyor. Fazla aroması belli olmasın istiyor. O anlamda sizin kendi tercihinize göre ben 2 kaşık koydum. Kontrol etmiş olacağım sonrasında. İcap ederse tekrardan ilave edebilirim ama 2 kaşık yeterli gelmiş olacak. 1 tatlı kaşığı kadar da karbonat ilave ediyorum. Bu kabartma tozu da olabilir ama ben karbonat ilave ettim.
Yok canım. Yok yok. Bir tane şarj seninki bana olmuyor ki. Yok, geçeyim ben. Kamera yok zaten. Onun nerede gittiyse de şey yok yani. Telefon.
Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde etmiş olacağız. Burada gerekirse tekrardan hamurunuzu kontrol eder. Zencefilinizin kıvamını, damak tadınıza uyup uymadığınızı kontrol eder. Azlığını çokluğuna göre tekrardan ilave etmiş olursunuz. Şimdi tepsimi aldım. Hazırlamış olduğum zencefil çöreğimi tepsime yerleştirmiş olacağım.
Hatay'a o zaman tesisleri başlamak üzere
Tabii.
Ha,
Ben şeyin ortamlarda mı kalır? Bayağı bağlı. Konuşamıyorum.
Yok, bizim Hatay en son Gençler Birliği ile oynadı. Bugün Gençler Birliği'ni bir kişi kazandı, 2 kişi kazandı. Altı kişi görülüyor.
Bu ölçülerde tam bir tepsi çıktı. Şimdi fırınımı hazırlığını yapıyorum. 180-200 derecelik fırında alt üst kızartıyorum. Hafif pembeleşinceye kadar. Ve kurabiyemiz, zencefil çöreğimiz bizim hazır. Yapacak olan arkadaşlarıma da kolay gelsin. Biz çok beğendik. Umarım sizler de yapar, beğenirsiniz. Bizlere afiyet olsun diyelim.
Sakala geçen maçta da çok iyi.
Evet. Kili kili yakışıyor ya.